Merhaba arkadaşlar, ben Tugay. Bugün Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant in Manhattan oynayacağım. Ee, oyunu ben daha önce e, bir iki kere oynadım story modunu. Yine bugün de story mod oynayacağız. Hikaye modunda ilerleyeceğiz. Multiplayer da var ama multiplayer'a girmediğim için hani nasıl oynanışı, nasıl insanlarla mı kapışıyoruz yoksa birlikte story gibi ilerliyor muyuz onu bilmiyorum. Ee, buradakilerin ne olduğunu da bilmiyorum, bakmadım. Başlayalım story moduna. Ee, karakter seçebiliyoruz oyuna girmeden önce. Ee, dört tane karakterimiz var yani gen- e, doğal olarak. Leonardo, Raphael, Michelangelo, Donatello var. Ben ka- favori karakterim Raphael olduğu için onu onu oynayacağım.
Only right choice.
Hmm, aslında şey e, Splinter Usta'yı falan da koyabilirlerdi. Belki iler, ileriki bölümlerde onları da seçme imkanımız olur bilmiyorum ama e, Turtle Loadout var burada. Ninjutsu, Charms, Emblems diye üçe ayrılıyor herhalde. Daha fazlası yok. Evet. Ninjutsu'da ha- karakterin özelliklerini seçiyorsun. Ben e, burada normalde Raphael'de şey oluyordu. Hmm, neydi şurada ismi? Stealth mod oluyordu. Ben bunu beğenmedim. Hem bekleme süresi uzun hem de gereksiz geldi bana. O yüzden Healing Circle'la değiştirdim bunu. Yani canımızı yükseltiyor. Burada Charms'ta da e, oynadığımda hani e, yeni şeyler kazanıyorum. Nasıl desem, item gibi bir şey mesela burada e, özellikleri yazıyor. Burada virüs diye bir şey var. E, yüzde beş, yüzde beş, yüzde on olarak e, rakibi zehirliyoruz. Hmm, Burada da ne var? Yani bu da canı yükseltiyor ve diğerini anlamadım. Enemies will not stop you easily. Spot. Yani spot'un anlamını bilmiyorum ama düşmanlar seni kolayca spotlayamaz. Artık <laughs> merak eden çevirip bakabilir. Ee, burada da yine şu sondaki cümleyi bilmiyorum ama itemleri daha, yani item düşme olasılığını arttırıyor. O yüzden ben bunu kullanacağım. Emblems'te e, başarılarımız oluyor, madalyalar oluyor. Mesela elli tane <clears throat> rakip öldürmüşüm. Ee, Ninjutsu falan filan. Bunları o kadar detaya inmeye gerek yok. Ee, ikinci, yani birinci stage'den, stage'den başlayacağım doğal olarak. Zorluğumuz normal olsun. Ama oyunda göreceksiniz yani normal zorluk da yeteri kadar zor olduğu için en zor modda oynamayacağım. Ee, buraları geçelim. <clears throat> Evet. April var. Bu April'in kim olduğunu bilmiyorum. Guys, can you hear me? Ee, Bebop'un planları falan diyor işte. Yani çocuklar beni duyuyor musunuz? Bebop'un pro- planlarını herhalde bozmaya çalışacağız yani ne yapabiliriz? Defeat all enemies. Bütün düşmanları yok et. Aa, bir dakika. Ha, analog açık değilmiş. Ben de diyorum niye saldırıyor sağa sola dönmeye çalışırken. Oyunun şöyle bir şeyi var. A- Yani avantaj mı desem, e, dezavantaj mı desem bilmiyorum ama bu yani diğer takım arkadaşlarımız Donatello, Michelangelo falan bunlar aşırı güçlü yani. Ben bir tane adam gebertene kadar adamlar uçuyor. Hepsinin baksana yani iki tane adam geberttim anında tamamladık bu aşamayı. O yüzden hani eğlenceyi azaltıyor diyebilirim biraz. Hmm. Yukarıda düşman var. Onu halledelim. Yani düşman sizi fark etmeden vurursanız tek atıyorsunuz düşmana. Ama eğer hani fark ederse biraz daha uzun sürüyor öldürmeniz.
I think I've located some enemy hideouts. Go check them out.
Ah, vuramadım. Neyse o bizi fark etti herhalde. Neyse fark etmez. Fark etse de kaç yazar. Şu an ne yapmamızı istiyor bizden? Ha. E, yani düşmanın nerede saklandığını bul diyor. Şuraya gidelim. Büyük ihtimal orada saklanıyor. Bırak ben geberteceğim onu. Şş, ayar alıyorum kardeşim. Ha. Saklandığı yeri temizle diyor. Yani bakalım.
Try not to do too much damage before your brothers get there, okay?
Oo, lazerler falan var.
There it is.
Şunları çaktırmadan bir gebertelim. Tamamdır.
You found all of them. Excellent.
Tabii S alıyorum. Mükemmel oynadığım için her zamanki gibi. Doğuş, doğuştan player olduğumu <laughs> düşünüyorum. Hmm.
You bitch. Ee, yeni görev nerede?
A robbery just took place. See if you can get the guns back.
Ha, çalınan altınları bul diyor. Altın mı ya? Ne? Bilmiyorum, gold. Salladım ama şu an ona benzer bir şekil olduğu için altın dedim. Neymiş? Evet, para yani. Paraymış.
Raph arrived first, everyone.
Kardeşim sen kimin parasını çalıyorsun ha?
Look, they have a huge bag of money. That's a lot of money. Take it back.
<laughs> Üstüne bindim şu an.
Move that money, guys.
Bastır. Aa, adamlar vurunca düşüyorum. Oo. Bırakın lan. Oğlum ne biçim şeysiniz ya. Az bir yardım edin. Şurada adam şunun üstüne binip gitmeye çalışıyoruz. Vay, üstüne zıplayabiliyoruz da. Nereye götüreceğim? Ya şu görev yani. Ya oğlum bir bulaşmayın da bir görevimizi yapalım ya. Hızlıca koşsam acaba beni tutabilirler mi? Tutuyorlar ya. What the fuck was that? Bu ne? Şu üstteki beyin gibi şey ne ya? Lan şu an bana vuruyorlar. Bu arada left ikiye bastığımızda özel güçlerimizi kullanabiliyoruz. Ben şu an daha özel güç kullanmadım ama bir tane kullanayım göstermek için. Mesela turbo moda geçiyoruz. Ya ben bu modu mesela seviyorum. Ee, Shell Crusher var. Hani ondan sonra Healing Circle zaten söylemiştim, can basıyor. Hatta canımız az aslında. Abi bak, şunları gebertin yoksa adamlar görevi yapmama engel oluyor. Oh shit. Şunlarla da uğraşayım. Şu yeşiller, e, bu ne lan, yavaşladım. Yani yeşil şeyler çıkıyor ya, bunlar, onlar item oluyor. Ninja Scroll gibi bir şeyler veriyor. Onların ne işe yaradığını bilmiyorum ben de. Ya bu beyin gibi şeyleri öldürdüğümde acayip yavaşlıyorum şu an. Çok yavaşladım. Abi bu ne yavaşlık ya. Kurtulamıyor muyuz bunun etkisinden acaba? Oo, bir de bundan iki tane götüreceğim. Yok artık.
Patlama. Evet, bir tanesini. Evet, bir tanesini götürdüm. Hmm, çabucak diğerine gidelim bence. Turbo modu açtım. No, buradaymış. A- acaba bunun üstündeyken turbo modu açsam nasıl olur?
Stayed home, Buster.
Cambaz gibi <laughs> gidiyorum üstünde. Aferin lan, iyi işe yarıyorlar.
Nice job, guys.
Nice job guys. Teşekkür ederiz April abla. Mission complete. Reach the Bebop lokasyon. Ee, Bebop'un, yani bu bölümün boss'u ismi Bebop bu arada.
Guys, all the intel we've gathered, but the Bebop's location. It's at the bank. Marking it on your T card.
Yani onun lokasyonunu araştır diyor. Bakalım neredeymiş. Yani lokasyon hani konumu gibi bir şey. Yani tam anlamını bilmiyorum. Yani uçuyorsun, kaçıyorsun. Yani güzel, zevkli bir oyun. Hafif açık dünyaya da benziyor. Yani, yani görev yapsan da hani gezme olanağın var mesela. Yani şu an göreve gitmez, gitmesem istediğim yerde gezebilirim. Yani bol aksiyon olduğu için hani sıkılacağınızı sanmıyorum oynarken.
That item's gonna come in handy.
Yani oyna, oynayabilirsiniz. Orada diğer Kamilleri bekliyorum. Ben bunlara uyuz oluyorum. O yüzden <laughs> kötü davranacağım. Mesela Leonardo neredesin yani koçum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Orada gözüküyorsun ama neden oyalanıyorsun?
Make sure you're ready for anything. Don't get caught off guard.
Ee, her şey için o ha- hazır olduğunuza emin olun. Yani gardınızı düşürmeyin diyor galiba. Öyle anladım. Evet. Nereye geldik? Bank Vault diyor. Bankanın kasasına mı geldik ya? Böyle bir şey herhalde. Warning. Evet. Mutanta, mutant. Yani bu da bu mutanttır büyük ihtimal. Yoksa böyle bir şey olması imkansız.
Trying to break into the safe? That mean this, uh, piggy bank? I'm Leo, can you talk to this guy?
Elektrikli testere ve silah tutuyor <laughs> boss'umuz.
Bring home the bacon, huh?
yedi tane canı var. Bu arada boss'umuz çok vuruyor. Eğer skill'lerimizi doşlamazsak hani cidden öldürüyor yani. Öyle kolay değil öldürmesi.
Let's go!
Turbo modlu. Ve şöyle bir gıcıklığı var. Sürekli oradan oraya ışınlanıyor ya. Baksana dinamitler falan fırlatıyor. Bak ya. Çok sinir bozucu.
Yeah, everything's upside down.
Oha, birisi öldü bile.
Oh man, brain.
Baksana abi, vurduğuna tek atıyor adam. Dinamitliyor, onu bunu yapıyor. Abi şunu yapamıyorum bir türlü ben ya. Neyse ben de yani şey e, öz, arkadaşlarım da özel yeteneğini kullanıyor.
Best food.
E, onlara katılabiliyorum veya ben kullandığımda onlar bana katılabiliyor ama ben beceremiyorum onu çünkü. Abi cidden zor ya. Yani skill'leri dodge'lamazsan çok fena yapıyor. Aynı bu şekilde yani öldüm.
It's a thing that just happened. You got this, bro.
What the fuck? O kadar mayın neresinden çıkarıyor?
Best food.
Healing Circle'ı basayım da canımız artsın. Abi bu ne ya? Bu kadar çok vurması acayip saçma.
Yeah, everything's upside down. Let's go. It only hurts when I breathe and move and blink.
Ya bu turbo mod da acayip zevkli oyun ama şu an kaçacağım çünkü bir vuruşluk canım var. Ve <laughs> abi yuh ya.
Totally handle this.
Cidden zor yani. Özellikle boss oyun zaten zor. Aha.
Thanks.
Kudurdu.
I needed that.
Abi yuh. Cidden yuh yani. Başka bir şey demiyorum. Canlandır.
Hold yourself together.
E şimdi ben bunu nasıl geberteyim ya? Al. Tek kaldım.
It only hurts when I breathe and move.
Abi yok ya. Böyle bir şey yok. Çok zor.
Yourself, man.
Canlandır lan.
I was just feeling lonely is all. Phew, thanks.
Baksana abi ya.
Snap out of it.
Vurdurtmuyor da kendine.
Attention.
Oh my god.
Man, I don't feel so well.
Hadi lan.
Yes. Çok az canı kaldı, hadi.
Let's go! Man, I don't feel so well.
Oh shit. Hepsini gebertti.
Get a hold of yourself, man! Took you longer to help me than I estimated.
Oo, bir de bir süre sonra tamamen ölüyorsun. Şu an mesela e, Michelangelo galiba
He's been knocked out. You're gonna have to pull through with just the three of you.
tamamen öldü. Yani şu an damage yememem lazım. Canım biraz arttı ama yine de korkuyorum çünkü sonları olduğu için hadi. Oh.
Back to the d d drawing board.
Dalga mı geçiyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Hele şükür. Oradan biri şuriken fırlattı ve boss'umuzu yendik sonunda. Lanet olasıca Bebop. Ha, Michelangelo bölümün sonuna geldi. Well done guys. Tabi başarılar çocuklar demek oradan kolay. Gel sıkıyorsa yardım et bize.
I am pleased to see my teachings have stuck.
Evet. A dereceyle tamamladık bu bölümü. İki tane yeni charms kazandık. Biri Training Potions Up. Ee, herhalde eğitim gibi bir şey. Yanında da scrolls'lar kazandık. Scrolls'ların ne işe yaradığını henüz bilmiyorum.
You green dweebs think you got the best.
O yüzden daha sonra size öğrendiğimde açıklayabilirim detaylı bir şekilde.
Outstanding work. Now get ready for your next
Evet arkadaşlar, birinci bölüm yani Bebop'u tamamladık. Lanet olasıca mor saçlı ve iğrenç gözlükleriyle bizim başımıza bayağı bir dert açtı. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere diyorum. Yani Rock Steady, doğru okuyorsam. Yani Gergedan'a benziyor. Ee, belki farklı karakterle dövüşürüz bilmiyorum ama görüşmek üzere. Ee, kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yoksa Yakup abimiz <laughs> bize kızar. İyi günler arkadaşlar.